Biz ve Ben programında bundan böyle ben de olacağım sevgili izleyiciler. Sebep Sonuç TV'de birlikte olacağız. Bugün ilk programımızda psikolog Buse Duran'la birlikteyiz. Türkiye'nin çocuk istismarı karanlığını konuşacağız. Çocuk istismarlarını konuşacağız. Sosyal medyadan uğranılan istismarlardan bahsedeceğiz. Duygusal istismar ve fiziksel şiddetten bahsedeceğiz. Hoş geldin Buse programımıza. Nasılsın?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Biraz önce dediğim gibi Türkiye'nin çocuk istismarı karanlığından bahsedeceğiz. Aslında sana daha önce de sordum bunu. Ne kadar var, ne kadar bilinen var?
Hı hı.
Bir bilinen kısmı var bunun. Bir de aslında herhalde bilinmeyen kısmı var.
Hı hı.
Çünkü kimle konuşursam böyle geçmişinde belki de erişkin kişilerle konuştuğum zaman geçmişinde herkes çocukluğunda bir istismar yaşamış.
Hı hı.
Bunun istismar olup olmadığını da çok fazla bilmiyordu olabilirler ama sanırım herkesin başına gelmiş.
Hı hı.
Peki Türkiye'deki bu konuyla ilgili durum nedir ve bu konuyla ilgili soracaklarımız olacak.
Hı hı. Şimdi şöyle, senin de söylediğin gibi bildiğimiz kısım çok az. Yani %11,8-12'ler civarı, ancak bu yüzdeye dahil olan kısım adli bir soruşturması olan ya da fark edilen kısım. Çok güzel bir şey söyledin. Kiminle konuşsam geçmişinde, yetişkin arkadaşlarımdan geçmişinde böyle bir şey var diye. Kimi zaman insanlar bunu bir utanç kaynağı olarak gördükleri için saklıyorlar. Özellikle çocuklar bunu bir suçluluk belirtisi olarak gördükleri için saklayabiliyorlar. Aileler fark edemeyebiliyor ya da ensest gibi bir durum oluyor ve çocuklar bunun sonuçlarından korktukları için saklayabiliyorlar ve bunlar da saklandığı için bizim aslında sağlıklı bir veriye ulaşma imkanımız çok kısıtlı oluyor. O yüzden aslında sayısal verilere baktığımızda gerçekle çok uyuşmadığını görüyoruz bu konuda.
Yani ancak bir adli vaka olduğu zaman bu kayıtlara geçiyor ve biz öyle bir istatistik alabiliyoruz bu konuyla ilgili, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Peki bu konuyla adli vakaya dönüşmemiş bir istatistiğe girmeyen kişiler çok fazla mı?
Çok fazla yani yapılan böyle minik çaplı araştırmalarda da aslında kişi isminin kim olduğunun belli olmayacağını bilirse biraz daha dürüst davranabiliyor. Ya da bizlere başvuran danışanlara baktığımızda yaşam öykülerinde, çocukluk çağlarında ya da ergenlik çağlarında çok sık cinsel istismara maruz kalmış insan görüyoruz. Bir de biz normalde bunu genelde kız çocukları daha fazla maruz kalır diye düşünsek de erkeklerde de aslında bu sayı kız çocuklarıyla hemen hemen aynı diyebileceğimiz bir vaziyette.
Ciddi bir aslında bu oran.
Evet.
Dediğin gibi hep kız çocuklarının tacize uğradığını düşünüyoruz ama erkek çocukları da çok fazla tacize uğruyor. Peki her taciz, yaşadıkları her taciz bir travmaya dönüşüyor mu?
Şöyle, evet, bir çocuğun çocuk yani yaş aralığı aslında çok önemli burada ama bir çocuğun bu tarz bir istismara maruz kalması çocuğu zedeler. Ama travma dediğimizde daha böyle bizlerin aklına daha büyük etkiler belki de ya da daha geri dönülemez bir şeymiş gibi bir çağrışım oluyor. Hayır, her yaşanılan şey aynı şiddette geri dönülemez, çok şiddetli bir travma yaratmaz. Bunda da işte yaşanılan cinsel istismarın sürekliliği önemli. Bir kere mi oluyor yoksa tekrarlayan bir durum mu? Bu cinsel istismar olurken bir şiddet de var mı yanında?
Fiziksel şiddet oluyor mu?
Evet, fiziksel şiddet var mı? Ya da bu istismar kimin tarafından yapılıyor? Bunlar da o çocuğun travma geliştirmesine etken oluyor. Daha şiddetli bir sonuç görmemize neden oluyor aslında.
Biraz önce dediğim gibi aslında herkes, yani konuştuğum herkes bir aslında istismara ya da tacize uğramış ama belki korkuyorlar söylemeye, belki çekiniyorlar, belki de bunun bir istismar ya da taciz olduğunu anlamıyor da olabilir çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Peki nerede, nasıl anlayacaklar bunun gerçekten bir istismar olduğunu, taciz olduğunu? Çocuklar anlayabiliyor mu ya da anlamaları için ailelerin nasıl uyarması gerekiyor?
Şimdi çocuklar anlamıyor aslında. Eğer aile bir şey yapmazsa anlamıyor. Çünkü daha cinsellik ne tam oturtamamış zihninde. Bu kötü bir şey mi, iyi bir şey mi? Bazen yakınından bir sevdiği biri tarafından geldiğinde bunu bir sevgi göstergesi olarak görüyor. Aa, beni çok seviyor, o yüzden bunu yapıyor. Demek ki bu güzel bir şey gibi bir denklem de oluşturabiliyor kafasında.
Hı hı.
Ne zaman ergenliğe giriyor, beraberinde artık cinsellikle ilgili bilgiler oturmaya başlayınca, aa diyor, benim geçmişte yaşadığım bu şey aslında bir problemmiş.
Hı hı.
Bunun karşısında aile ne yapabilir? Bizim Türk toplumumuzda bir tabu olarak görülse de cinselliği çocukla açıkça konuşmamız lazım. Yani işte genelde ne olur? Anne, baba ben nereden geldim? Kardeşim nereden geldi? İşte seni leylekler getirdi. İşte hastaneden aldık seni falan. Aslında bunlar çok yanlış şeyler. Biz çocukla cinselliği açıkça konuşabiliyorsak tabii ki çocuğun yaşı göz önünde bulundurularak yaşına uygun bir şekilde cinselliği konuşabiliyorsak çocuk da neyin iyi, neyin kötü olduğunu anlayacak ve en önemlisi bunun bir konuşulamaz bir tabu olmadığını düşünecek.
En başta ne güzel bir şey söylediniz. İnsanlar yaşamış ama söyleyemiyor.
Söylemiyor.
Neden söyleyemiyor? Çünkü bu konuşulamaz. Bu ayıp.
Yani kaç yaşına gelirsek gelelim hala o bir tabu çünkü bizim için de, Türk toplumunda belki de.
Aynen öyle. Yani biz yetişkinler olarak bile cinselliği konuşmak ne kadar büyük bir tabu. Bir çocukla ebeveyninin cinselliği konuşması da çok büyük bir tabu olarak bakılıyor. Yani şu an güncel olarak bu biraz daha yıkılıyor. İnsanlar daha araştırıyorlar. Ebeveynler biraz daha bilinçli, bilgiye daha rahat ulaşılıyor. Ancak yine de böyle küçük yalanlar, işte boş ver ya da bazen aileler panik olabiliyor. Çocuk geldi, ben nereden geldim? Ne oldu? Anne baba nasıl konuşacağını bilemiyor, panik oluyor. Tamam tamam sonra konuşuruz. Çok ayıp, bir daha sakın böyle bir şey sorma insan içinde. Yani bu verdiğimiz tepkilerin gerginliği ya da bu tepkilerdeki öfke çocukta şunu uyandırıyor. Bu kötü bir şey.
Geri çekiyor kendini çocuk da o zaman.
Geri çekiyor. Sonra bu benim başıma geliyorsa ben çok kötüyüm, ben çok suçluyum. O yüzden kimseye anlatmayayım. Böyle bir mekanizma oluşuyor maalesef.
Aslında taciz en başa gelirsek sözle başlıyor. Sözlü tacizler, sonra belki fiziken tacizler, sonra da şiddete dönüşüyor.
Hı hı.
En başta herhalde taciz sözle başlıyor.
Hı hı.
Peki hangi sözler tacize giriyor ve nerede başlıyor taciz? Ve çocuklar bunu hani nasıl anlayabilir?
Şimdi şöyle, burada sözlü taciz derken bunun içeriği önemli. Yani cinsel bir içerik mi var? Genelde biz cinsel istismarda şöyle düşünüyoruz. İşte daha temas içeren şeyler aklımıza geliyor. Dokunma, işte sürtünme, cinsel bir birleşme gibi. Ancak işte küfür ederek konuşma, cinsel içerikli konuşmak, işte pornografik içerikler izletmek çocuğa ya da birlikte izlemek, bunlar da aslında bir cinsel istismar. Çocuklara bunların kötü bir şey olduğunu anlatmak gerekiyor. Aslında en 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 temelinde çocuklara sınır koymayı öğretmek gerekiyor. Hayır diyebilmeyi öğretmek gerekiyor. Baktığımızda bir yetişkin olarak çıkalım dışarı soralım. Her 10 kişiden neredeyse 8'i hayır diyememekten müzdarip.
Evet.
Kimseyi kıramıyorum, hayır diyemiyorum. Şimdi biz bunu çocukluktan öğreniyoruz aslında. Aman ayıp olmasın. Biraz daha birleşik bir toplum olduğumuz için herkese iyilik yapalım, kırmayalım mantığıyla muhtemelen. Hayır demeyi bilmiyoruz. Çocuğa bunu öğreteceğiz. İstemediği bir şeyi, annesi olsun, anneannesi, dedesi, babaannesi olsun, çocuğun istemediği bir şeyi kimse çocuğa yapamaz. Bu senin bedenin, senin kararın. Bazen sormadan böyle çocukları şapur şupur öperiz. Art niyetli bir şey değil ama Bedenin üstünde bir söz sahibi değilmiş hissi yaratıyor çocukta.
Evet.
Ne yapacağız? Bunun sorularak yapılması gerektiğini ya da işte vücudunun belli yerlerinin özel bölgeleri olduğunu, bunu sadece belli kişilerin bu bölgelere görebileceği ya da dokunabileceği, <clears throat> buradaki belli kişileri de açıkça belirtmek gerekiyor. İşte annen, baban, işte gerekirse doktorlar ama anne babanın gözetiminde. İşte çocuğa belki babaannesi bakıyordur, babaanne yardım edebilir, buraları görebilir. Ancak durup dururken açamaz.
Hı hı.
Tuvalette yardım edebilir, duş alırken.
Buna herhalde mahremiyet eğitimi deniyor.
Hı hı.
Bu da peki kaç yaşında başlıyor mahremiyet eğitimi ya da kaç yaşında başlamak gerekiyor çocuklarda?
Şöyle, aslında çocuk bir şeyleri fark ettiğini hissettiğiniz anda bunları başlatmak gerekiyor. Bunları direkt olarak bütün bir şekilde değil de hayatın içinde de öğretmeye başlayabiliriz. 2 yaşından sonra açık bir şekilde buralar senin özel bölgen. Buralara biri dokunursa bağırabilirsin, hayır diyebilirsin, çığlık atabilirsin ya da koşarak benim yanıma gelebilirsin. Bu kötü bir şey değil, bu senin bedenin gibi öğretmek gerekiyor. Ancak bunu söylerken bir yandan da yine bizim ülkemizde çok olan bir şey, özellikle erkek çocuklarının çıplak fotoğraflarını çekmek. İşte geçmiş yıllara baktığımızda birçok erkeğin sünnetinde çırılçıplak fotoğrafı var.
Çırılçıplak fotoğrafları vardı. Bir de Türk aile yapısında vardır ya <laughs> getirmeyin, hadi abilere pipini göster diye.
Evet. Aynen öyle.
Bu çok yaşanmıştır herhalde geçmiş zamanlarda çocuklarda.
Evet. Aynen öyle. Çok güzel söylediniz. Şimdi biz hem burası mahrem diyoruz hem de göster amcalara diyoruz. Bu da olmaz. Bunu biz hayatımıza entegre etmemiz gerekiyor. Ya da o bizim çocuğumuz diye işte dur ben senin annenim, öpeceğim seni tabii ki gibi bir şey çocuktaki söz hakkının olmadığını da hissettiriyor. Yani hem yaşayarak o sınırları.
Aslında yakınlıkla sınırları karıştırıyoruz biz galiba biraz.
Aynen öyle ve bunu sadece çocuklarla değil maalesef yetişkin insanlar da yapıyor.
Yetişkinlerle de.
Yani bir partner, romantik partnerimizde de yapıyoruz. Genelde sınırsızlık aşkın göstergesi gibi düşünüyoruz ama aslında sınır aşkın göstergesidir ya da sevginin göstergesidir.
O sınırları bilmek ve onlara saygı duymak tabii ki.
Aynen öyle.
Değil mi? Peki çocuklar tacize uğradığını ya da istismara uğradığını çocuklar nasıl anlar ve ebeveynler, bireyler de nasıl anlar çocuklardaki bu durumu?
Şimdi çocuklar biraz önce dediğim gibi bunun yanlış bir şey olduğunu biliyorsa, bununla ilgili bir eğitim almışsa, bu eğitimi de özellikle anne babadan alması gerekiyor. Eğitim almışsa evet bunun bir sıkıntı olduğunu bilip, aynen bir de evde cinsellik rahatça konuşuluyorsa, bu bir tabu değilse koşarak gelip annesine babasına anlatacaktır.
Anlayacaktır.
Çünkü bundan korkmuyor. Bu kötü bir konu değil, ayıp bir konu değil.
Onu rahatsız eden bir durum var ve hemen söylüyor. Ancak genelde çocuklar bunu söylemiyor. Eğer ebeveynler gerekli eğitimi vermediyse.
Peki ebeveyn anlayabiliyor mu çocuğun böyle bir duruma maruz kaldığını?
Şöyle birçok davranışından anlayabilir çocuğun. Örneğin gece alt ıslatmalar birden başlayabilir çocukta. Normalde örneğin 7-8 yaşında bir çocuğun gece altını ıslatmamasını bekleriz. Alt ıslatması olmayan ama birden alt ıslatmaya başlayan bir çocukta cinsel istismar düşünülebilir. Yalnızca cinsel istismar olur demiyorum. Bir travmatik bir şey olabilir, bir kayıp olabilir ama cinsel istismar da düşündürür. Okul reddi, okula gitmek istememe, depresyon, anksiyete çocuklarda da görülür bunlar ve bunlar da bir istismar düşündüren şeylerdir bizim için. Ya da karşı cinsten yetişkinlerin yanına gitmeme, gitmek istememe. İşte babasının bir arkadaşı gelmiş, odaya gitmek istemiyor. Ya da cinsel içerikli resimler yapma. Şimdi çocuklar söylemese de yaşadıkları, hissettikleri şeyler resimlerine yansır. Ve bunu genelde öğretmenler, rehber öğretmenler de fark eder. Cinsel içerikli ya da oradaki resimdeki insanların cinsel organlarını çizebilir. Resimde göstermiyorsa oyunda gösterebilir. Cinsel içerikli oyunlar oynayabilir. Ya da ortalık yerde mastürbasyon davranışı yapabilir. Gibi gibi sürekli küfür etme ya da cinselliği yaşından daha fazla cinsellikle ilgili bilgi sahibi olma ya da fazla bir şekilde cinselliği konuşmada aslında bize cinsel istismar düşündüren şeylerden.
Peki ailelere burada ne gibi görev düşüyor? Aileler bunu anladığı zaman, bu söylediğin tepkilerden bir tanesini gördüğü zaman çocuklarda nasıl davranması gerekiyor? Çocuğa nasıl yaklaşması gerekiyor?
Şimdi öncelikle sakin olmak gerekiyor. Yani ebeveynler ne kadar kaygılanırsa çocuğun kaygısı da o kadar artıyor. Demek ki o kadar büyük kötü bir şey var diyor. Yani belki de dünyanın sonu, baksana annem babam delirmiş vaziyette. Olabildiği kadar sakin ve çocuğun konuşması için alan açan bir yerden olmak gerekiyor. Bazen ebeveynler sakin kalmakta zorlanabiliyorlar. Böyle durumda çocukları öncelikle çocuğu bir uzman desteğine götürmek, bir psikoloğa, bir psikiyatriste götürmek gerekli. Kendileri bununla baş edemiyorsa kendileri de destek alması faydalı olur. Ama bu şu demek değildir. Yani bir istismar durumu var. Ben bu durumu ortadan kaldırdım bir ebeveyn olarak. İşte adli Soruşturma gerçekleşti, belki işte suçlu hapse girdi, burada bitti gibi bir konu yok maalesef. Kesinlikle bir psikolojik destek alması gerekiyor çocuğun.
Bazen aileler bu konuları belki de kendi içinde saklıyor da olabilirler, değil mi? Adli bir kayıt olması diye ya da insanlar duymasın diye, etraf duymasın diye.
Hı hı.
Bu nasıl bir davranış tutumu peki?
Yine bu bizim kültürümüzün maalesef ki getirdiği bir şey. Cinsellik çok kötü bir şey ve bu tarz bir olaya maruz kalan bir kız çocuğu kötü. İşte daha damgalanmaya maalesef ki müsait gözüyle bakılıyor. Toplumdan dışlanıyor. Böyle çok belki olay duymuşsunuzdur, dizilerde, filmlerde de çok konu olan bir şey. Böyle bir kız çocuğu, bir genç kız böyle bir şeye maruz kalırsa bu tamamen kızın suçudur gözüyle bakılıyor. Aile de toplum tarafından dışlanmamak için, toplum bizi kötü görmesin, suçlu görmesin diye bunu saklayabiliyorlar, kendi içlerinde tutabiliyorlar. Halbuki bu olayda suçu olmayan tek kişi mağdur olan kişi.
Tek kişi, mağdur kişi.
Ama maalesef tam tersi olarak düşünülüyor ve saklanılıyor.
Evet. Sosyal medyanın hayatımıza girmesini artık konuşmanın bir anlamı yok. Çünkü her şeyimizi sosyal medyada yaşıyoruz elbette ki. Tüm hayatımızı etkisini almış durumda. Ve bu durumda tabii kötü yanlarını da yaşıyoruz. Özellikle internet ve sosyal medya yoluyla da çok fazla çocuklar tacizlere, istismarlara da uğruyorlar.
Hı hı.
Peki bununla ilgili neler söylemek istersin?
Şöyle, çocuklar merakla da bir araştırmaya girebiliyorlar. Yani bir X kişisi tarafından bir tacize, istismara uğrayabiliyorlar. Bir de cinsellikle ilgili merakları arttıkça araştırmaya giriyorlar.
Araştırmaya giriyorlar sosyal medya, internetten.
Bu araştırmaya girdikleri siteler de maalesef ki <clears throat> hep iyi siteler, işte %100 doğru kaynaklar olmuyor. İşte yalan yanlış bilgilere sahip oluyorlar. Bu da onların maalesef ki yetişkinlik hayatındaki cinselliklerini de çok olumsuz etkiliyor. Bir yandan X kişisinden gelen cinsel saldırılara bakacak olursak da sosyal medya kişinin kendisinin cinsiyetini, yaşını, cismini, ismini çok rahat gizleyebildiği bir yer.
Evet.
Maalesef ki yetişkin bireylerin küçük çocuklara da farklı şekilde yaklaştığını çok görüyoruz. Burada en büyük görev anne babalara düşüyor. Öncelikle şunu çok görüyorum, kendi danışanlarımda da görüyorum. Ebeveynler kontrollü teknoloji kullanımını şey zannediyorlar, telefonu elinden alma, bilgisayarı, tableti elinden alma. Bu çok mümkün bir şey değil. Bu çocuklar teknolojinin içine doğmuş çocuklar ve birinin telefonu olmadığında diğerleri tarafından zorbalanıyor.
İçinde doğdular.
Bilmesi gerekiyor o teknolojiyi. Ne yapacak burada ebeveynler? Çocuk ne yapıyor bu bilgisayarla? Oyun mu oynuyor? Ne oynuyor? Çünkü artık oyunların içinde de chat kısmı var. Orada da insanların kiminle konuştuğu belli değil. Ailelerin yakından takip etmeleri gerekiyor. Ama bunu da şöyle yapmasınlar lütfen. Ne oynuyorsun göster çabuk bana gibi değil de aa hadi gel birlikte oynayalım bana da anlat. Eğer anne baba bu şekilde çocuğa yaklaşırsa o alana müdahale etme hakkı da o kadar fazla oluyor. Ama çocuğa gel göster, ne yapıyorsun, sakın bir daha bunu yapma şeklinde yaklaştıklarında çocuk saklıyor. Ne yapıyor? Bilgisayarını yorganın altına sokuyor. Orada biriyle konuşuyor.
Orada yine konuşmaya devam ediyor. Peki geçmiş çağlarda çocukluk çağında tacize ya da istismara uğrayan çocukların ileriki hayatlarında ne gibi etkisi oluyor bu durumun?
Şimdi cinsel istismara ya da duygusal istismar da aynı şekilde herhangi bir istismara uğramış kişilerin yetişkinlik hayatında %100 olarak neredeyse etkisini görüyoruz. Neler olabilir? Travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz bir bozukluk olabilir. Bu işte sürekli o olayı rüyalarda görme, işte el ayak titremesi, nefes alamama, toplumdan geri çekilme, kolay irkilme, işte kimseye güvenememe şeklinde kendisini gösterebiliyor. Depresyon, daha depresyona yatkın insanlar olduğunu görüyoruz. Yaygın anksiyete bozukluğu çok sık karşılaştığımız durumlardan. Özgüvenle ilgili problemler, işte kendine güvenememe. Neden? Çünkü bu ne dedik? Cinsel istismara uğrayan kişi ben suçluyum düşüncesini geliştiriyor. Ben suçluysam kendime güvenebileceğim bir alan yok.
Alan da bulamıyor.
Öyle olunca da bir özgüvenle alakalı sıkıntılarım ortaya çıkabilir. Romantik ilişkilerde problemler ortaya çıkabilir. Hiç partner istememe ya da tam tersi sık partner değiştirme ya da canını acıtan cinsel birlikteliklerde bulunma ya da canını acıtan ilişki döngülerinde bulunma. Neden? Ben zeminde suçluyum. Suçluysam bu acıyı hak ediyorum gibi bir düşünce yapısı geliştirebilir insanlar. Cinsellikten tamamen soğuyabilir. Aseksüel olabilir. Hiçbir şekilde cinsel hiçbir temasta bulunmayabilir. Ya da cinsel ilişki esnasında çeşitli cinsel problemlerde çok sık görülen şeyler.
Yani Türkiye'de aslında bu çokça yaygın bir durum ama çok hiç de konuşulmayan konulardan bir tanesi belki de aile içi istismarlar. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Aile içi istismarlarda çocukların çok başına geliyor. Peki böyle bir durumu ebeveynler anlayabilir mi? Ya da böyle bir durumda nasıl davranması gerekiyor, ne yapması gerekiyor?
Şöyle biraz önce bahsettiğimiz aslında cinsel istismarı anlama yolları birebir bunda da geçerli.
Aynen.
Hatta yapılan araştırmalara baktığımızda cinsel istismara uğrayan çocukların yaklaşık %75 oranında hep tanıdıkları insanlar tarafından bunu yaşıyorlar. Yani tanımadıkları yoldan geçen biri tarafından çok düşük bir oranda. Ve bu tanıdıkları insanlar işte akrabalar, aile içindeki insanlar da olabiliyor ve böyle olunca çocukta şöyle bir korku da meydana geliyor. Ben bunu söylersem ailemiz parçalanacak. Ben bunu söylersem ne olacak? Ben kötüyüm, o yüzden bunu yaşıyorum ya da o beni o kadar çok seviyor ki sevgisini bu şekilde gösteriyor gibi bir şey de olabiliyor. Bunu aileler çocuklarını izleyerek fark edebilirler. Bunun dışında önlemek için ne yapabilirler? İşte misafirliğe gittiklerinde ya da evlerine bir misafir geldiğinde çocukların daha görünür bir yerde oynamasını sağlayabilirler. Ya da onların oyun oynadıkları odada ara ara gidip bir kontrol yapabilirler. Ne oynuyorlar, nasıl oyunlar şeklinde. Ya da farklı cinsiyette olan çocukların odalarının farklı olması daha yararlı olabiliyor. Ya da aynı cinsiyetten yaş aralıkları yakın çocuklar da meraktan bakabiliyor. Ne oluyor, fark ne? Çünkü cinsel organı yeni yeni tanımaya başlıyor.
Cinselliği yeni fark ediyorlar.
Aynen öyle. Bendeki niye böyle, sendeki niye böyle? Neden farklı? İşte aileler gelen bu tip sorulara daha açık bir şekilde cevap verirlerse çocuk bunun merakından da kurtulacak. Araştırmayı da bırakacak. Yani yine aynı konuya dönüyor gibi oluyoruz ama öncelikle açık iletişim. Açıkça her şeyi konuşmak, çocuğun merak duygusunu gidermek, açıkça fark edip aynı zamanda çocukları izlemek gerekiyor. Onun dışında bir gözümüzün hep onların üstünde olması daha iyi olur.
İstismar ve tacizlerin hemen hemen %75'inin zaten yakın çevre ya da akrabalardan olduğunu söyledin. Aslında bu çok ürkütücü ve korkutucu bir rakam ve bu durum. Peki şunu da merak ediyorum. Bu tacizi yapan ya da istismarı yapan kişiler hangi ruh halinde olabiliyorlar ki bir çocuğu tacize ya da tecavüze kadar gidebiliyor? Bu insanların ruh hali ne oluyor?
Hı hı. Şimdi tek tip bir ruh halinden bahsedemeyiz. Burada yaşıyla alakalı bir farklılık karşımıza çıkabilir. İşte daha küçük yaştakilerde merak duygusu diyebiliriz. Ergen çocukların yaptığı, yani mağdur olan kişi değil de yapan kişi olarak ergen bir çocuk olduğunda aklıma ilk aslında şu geliyor. O çocuğa biri bunu yaptı mı?
O çocuk bunu nereden öğrendi? Böyle bir şey daha önce deneyimlemiş olabilir mi? Ki genelde bu döngülere baktığımızda onun da küçük yaşlarda başka birinden buna maruz kaldığını görüyoruz.
Maruz kaldığını görüyoruz.
Ya da yetişkinlere baktığımızda bizim psikopatik kişilik dediğimiz, aslında toplumda da sosyopat olarak dediğimiz kişiliğe sahip olan kişilerin bu tarz durumlara daha yatkın olduğunu görüyoruz. Bu kişiler empatiden çok yoksun kişilerdir. Bazen hatta genelde karşı tarafa zarar vermekten, acı vermekten çok büyük haz duyan kişilerdir ve bu kişiler de o acıdan, o hazdan keyif alan kişilerdir. O tarz insanlar, antisosyal kişilik bozukluğuna sahip olan insanların bu tarz davranışlara yöneleceğini düşünebiliriz.
Aslında gerçekten çok acı ama Türkiye'nin de gerçekleri diyebiliriz. İstismar karanlığı diyebiliriz Türkiye'nin bunlar için, değil mi?
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Program güzel bir program oldu.
Çok keyifliydi benim için de. Çok teşekkür ederim.
Biz ve Ben'in sonuna geldik efendim. Tekrar görüşmek üzere.